Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi göğüs antrenmanı için spor salonuna geldim. Hafif hafif ısınıyorum. Isınırken gerçekten bu ara sürekli yaptığım ve belki de Türkiye'nin gelmiş geçmiş en iyi vücut geliştirmecisinden çaldığım. Çünkü bir ara onunla denk gelmiştik bir spor salonunda. Bu isim Mahmut Irmak. Mahmut Irmak bu sporu yaparken ben onu izliyordum tabii ki de. Tabii ki de antrenmanı bitirdim, oturup onu izleyip ondan sonra kendi antrenmanımı yapıyordum. Ve bu hareketi özellikle uzun uzun yaptığını gördüm. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Göğüs günleri kesinlikle ekleyin. Fly yerine bu hareketi ekleyin. Bu arada vanneyildirim.com açık. Vanneyildirim.com'dan gönül rahatlığıyla sarmınızı, giyim kıyafetinizi, her şeylerinizi satın alabileceksiniz. Vanneyildirim.com'u ziyaret etmeyi unutmayın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Siz onları yaparken ufaktan harekete doğru geçelim. Arkadaşlar normal, aslına bakarsanız bildiğimiz göğüs fly. Ancak sadece bir cable'a ihtiyacımız var. Cable'ı yukarı takıyoruz. Bunu aldım. Tam cable'ın hizasında değilim arkadaşlar. Bir tık hafif öndeyim. Cable'ı hafif arkadan doğru alıyorum ve göğsümü doldura doldura şöyle öne doğru veriyorum arkadaşlar. Buradan aldım. Göğsümü doldura doldura böyle verdim ve neredeyse ağzıma girecek gibi olması lazım. Pump, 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 tamamen iyice gerdirip, iyice sıkıştırıp güzel bir şekilde pump. Olay aslına bakarsanız bakın cable'ın hizasındayım. Geldim, tam 90 derece eğildim. Bir tık ilerideyim. Buradan aldım. 30 tekrar yaptım. Çünkü gerçekten ben bu hareketi çok çok sevdim. Her zaman yapıyorum. Normalde hiç dinlenmek yok. Çünkü tek tek yapıyoruz. Sağ yaparken sol, sol yaparken sağ dinlenmiş olduğu için dinlenmek yok.
13, 14, 15, 16, 18. Oh. Dostlar, gerçekten inanılmaz bir hareket. Bu video aracılığıyla Mahmut Irmak çok çok teşekkür ederiz. Sadece görerek bile ondan çok şey öğrendim ve şu anda bir video ile size aktarıyorum ya da aktarmaya çalışıyorum. Son olarak bir parantez açayım. Arkadaşlar benim videolarım genel olarak motivasyon üzerine. Hani boş boş konuşmalar değil de ufak, büyük, küçük, kime ne katarsam kârdır bakış açısıyla videolarımı çekiyorum. Mesela Mahmut Irmak antrenman yapıyordu. Ben onu gördüm, onu izledim. Hani ondan almam gerekenleri aldım. Bu tabii ki Mahmut Irmak olduğu için salonda bağırsa da, dumbbellları sağa sola atsa da hani kimse ona saygınlıktan dolayı bir şey söylemez. Aynı şekilde salonda da, salona gelen bir günlük üye de olsa, hani bir yıllık üye de olsa, kim olursa olsun birbirimize saygımızı yitirmeyelim, kimseye hor gözle bakmayalım, kimseye kötü gözle bakmayalım. Aslında günlük yaşamda da bu şekilde. Her zaman insanlardan, yani sevmediğiniz bir insanla konuşmak zorunda kalsanız bile ondan almanız gereken şeyi almanız lazım ve göndermeniz lazım. Hani kimseye sinir olarak, kimseye uyuz olarak bu hayatı geçiremezsiniz. Herkesten ve her şeyden almam gerekeni alırım, hayatıma entegre ederim ve devam ederim. Aynı şekilde salonda da kimseyi hor görmeyelim. Herkesten bir şeyler öğrenelim. Ve inanın bana sadece siz dolu bir insan değilsiniz. Herkes dolu bir insan. Herkesin kendine göre iyi olduğu şeyler var. Yani belki kendini keşfetti ya da keşfetmedi. Belki biz görüyoruz ya da göremiyoruz. Ama sadece sen değilsin dostum. Herkesin bir yeteneği var. Herkes iyi insan, aynı zamanda kötü insan. Ben oralara çok karışmıyorum ama kimseyi hor görmeyelim. Herkesten almamız gerekeni alalım. Öncelikle kendimize dikkat edelim. Güzelce sporumuzu yapalım. Bu hareketi de hareketinize ekleyin. Yaptıkça beni ve Mahmut Irmak'ı hatırlayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Like atıp abone olmayı da unutmayın.